Sosyal medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sosyal medya hakkında yani nasıl sana söyleyeyim? Fenomenlik diye bir şey çıkartmışlar. Kızlar kız olduğunu unutmuş, erkekler ise en güzelini aramaya başlamış. Namusluları kezban, orospuları baş tacı yapmışlar. Kavga etmeyi yücelikle, cevap vermeyeni de ezik bellemişler. Ulan özenmişler, özene özene kendilerini sosyal medyaya rezil etmişler. Kardeşlikler yalan, aşklar iki günlük olmuş. Güzeller tipsizlerden, tipsizler ise çirkinlerden tiksinir olmuş. Anasının yanında ayrılmayanlar şimdi herkes atar gider yapar olmuş. Namus en önemli şeyken şimdi dilden dile gezer olmuş. Ama sorsan Hüsnü abi herkes namuslu. Hayırlı işler.
Oylo berxo berxê min, tu berxwedanê min, bûye çira û ronahî ji bo pêşeroja min.